Hmm, bugün de çok uyumuşum. İşe geç kalacağım. İşim işi bırak da çok fakirim abi ya. Şurada bir elimizi yıkayalım. İnşallah da elektrik faturası kesilmemiştir. Hadi. Hadi kesilme. Kesilmemiş. Oh. Oh. Şöyle. Tamam. Hadi gel zürafam. Bu zürafayı da aldık vallahi yine güzel oldu. <clears throat> Dışarı çıkayım bakayım. Patronun evi nerede acaba? Patron yakınlarda oturduğunu söyledi bana. Bir gezelim. Arabamız da var Allah şükür de. Birisi arabamızı mı çıkartmış? Sedan arabamız var. Ama güzel araba ya. Yeni aldık şunu da güzel vallahi. Patronun arabası acaba nasıl? Şöyle patron ne? Allah burası mı? Ya, aa, patronun evi burası. Yakınız lan. Neyse.
Bakayım ya oradaki.
Şöyle aha. Neyse. Şöyle park edelim. Ay bir şey yok. Tamam. Şöyle park ettik. Geldim patronun evine. Tık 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 tık.
Oldu.
Zürafaya bineyim bari.
Kim o?
Benim yeni işe iş aradığınız adam.
Gel, gel bir yerde. Gel bir yerde.
Efendim geldim. Efendim başkanım. Yani patronum.
Ya şimdi ben senin yeni patronunum.
Evet.
Bana karşı saygılı ol. Maaşını arttıracağım.
Tamam patronum. Şimdi evi bulaşıklarını temizleyeyim ilk başta.
Evet. Bulaşıklar.
Burası tamam. Burası banyomuz.
Evet. Hadi.
Şöyle hop.
Bakayım bir.
Temizliyorum.
Bekle bir yüzünü dön bana.
Döndüm patronum.
Tamam.
Ne yaptınız be neyse. Hop. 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 Tamam. Tamam başkanım.
Ee, şimdi e, bulaşıkları yıkadın değil mi?
Hı.
Acıktım ya, bana bir mama hazırlasana.
Tamam şöyle hop. Mamamız hazırlanıyor. Şöyle fırına atalım. Fırın açılmıyor başkanım.
Bu yine neyse boş versin. Ocakta yap.
Ocakta mı hemen? Başkanım. Ha, tamam. Tamam başkanım getiriyorum. Tamam. Koydum.
Hı, teşekkürler.
Bir şey değil. Tamam.
Ben bir markete gittim.
Tamam bay bay. Yerinizi koruyacağım başkanım.
Tamamdır.
Oo, arabaya bak lan.
Birazcık çok işli alalım.
Arabaya bak oğlum. Arabası güzelmiş. Neyse. Evi bir gezelim bakalım bakalım bakalım. Neler varmış evde bakalım. Güzel çiçekler var. Burada şeyler falan. Burada da yataklar.
Burada o küvet de güzelmiş lan.
Bunlar ne kadar?
dört yüz elli lira.
Tamam. Teşekkürler.
Hmm, güzelmiş lan. Burası böyle. Burası herhalde yatak odası da. Oğlum evde kayboldum lan. Bak tekrar aynı yere geldim. Ev acayip büyük. Başkan mı geliyor? Başkan geliyor. Alta alta alta. Koş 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 koş. Başkan gelmedi. Aa, tamam başkanım. O tamam. Öf, tamam. Bari şunu da yerine koyayım ya. Gel bakayım zürafam. Gel sen yerine. Aa, başkanım ne oldu? Patron.
Biberon aldım.
Aa, tamam başkanım. Kaç liraya tuttu?
dört yüz on beş milyar T L'ydi bu.
Yok. dört yüz elli liradır o. Neyse ben şunu yerine oturtturayım da. Oğlum, evde kayboluyorum yemin ediyorum.
Hayvan yiyor ki benim evde.
O zaman şeye oturttururum senin hayvanı. Tamam.
Hayır, orası benim yatağım.
Tamam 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 kaldırdım kaldırdım. O zaman niye boş yatak var burada?
O misafir yatağı.
Ha o zaman niye bayağı misafir yatağı var? Bari seni de yıkattırayım gel petim.
Ha, hayvanını yıka ya abi.
Tamam. Aldım. Bıraktım. Yıkanıyor hayvan. Tamam. Yıkanmıştır. Tamam. Dur kurutalım doğru. Çıkalım şöyle. Hop.
Bir yerleri süpürsene ya.
Tamamdır başkanım. Hemen. Siz ne diyorsunuz biz onu yaparız başkanım benim.
Yerleri süpür serbestsin.
Tamam. Alttan başlayalım. Hı. Bunu. Neyse. Bir bakalım bakalım. Şu şeyine. Süpürge var mı? Tamam süpürgeyi buldum. Siliyorum. Tamam. Başkanım bin lira yolladığınız için teşekkür ederim.
Bekle. Altıma yaptım. Temizlesene.
Tamam geçin. Bakmaya. Tamam tamam başkanım tamam.
Teşekkürler.
O kadar da değildir neyse. Şöyle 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 şöyle. Televizyonu da süpüreyim. Evet tamam. Böyle.
Neyse gidebilirsin.
Ha teşekkürler başkanım. Bugünlük maaşım kaç lira?
Peki. Sana bugün e, para veriyorum.
Efendim başkanım kaç lira?
Şöyle ay. iki yüz elli dolar.
Teşekkür ederim. Hadi ben kaçar.
Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye. Oh, bugünlük de maaşımızı çıkarttık yemin ederim ya. İnşallah şu başkanla bir gün güzel olurum da şu başkan bir gün yenilir. İnşallah inşallah.
Ulan telefonu, eh, arabayı unuttuk. Dur, başkanla da konuşayım. Düllülülülü. Düllülülü.
Alo.
Alo.
Evet.
Başkanım.
Evet.
Arabayı unutmuşum da. Tekrar geldim ya ben.
Tamam tamam ay, ben sıkıntı yok.
Ne?
Bir dahakinde garajın önüne koyarsın.
Tamam başkanım. Ay araba or.
Hadi görüşürüz. Tut.
Lan yüzüme kapattım. Neyse. Çocuğa da öyle demeyelim de şimdi birine falan çarpılırız. Aman diyeyim. Tamam şöyle bırakalım. Tamam. Bari eve gideyim. Beyaz ışık var lan, neyse. Petim de var, şuraya yattırayım da ondan sonra yatayım. Zürafa petim gel. Al. Tuttur. Al zürafa tuttur. Petimi tuttur neyse. Neyse bırak şuraya. Hadi bay bay. Zürafa. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Neyse yatayım yatayım yatayım. Ne oluyor oğlum ya? Neyse yatayım. Dört yıl sonra. Bu evde yeni aldık yemin ederim ya. Zürafam da hala var. Neyse yeni evimiz vallahi hayırlı olsun. Vallahi böyle buralarda böyle zıplanıyor. Şuraya zıplanıyor, bebek yatar falan. Güzel zıplanıyor ya. Burada da kardeşin ranzamız var. İşte şöyle böyle yerler falan. Daha ev boş ya. Burası da hastaların hastaların için bir yer. Hmm. Tam da konuşamadım. Daha geç kalktım. Burada da videomu çekelim de hemen şöyle video çekelim. Başlasın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber telefondan yeni uygulamalara bakıyoruz. Telefonumuz da burada. Hemen bakalım. Hop hop hop. Arkadaşlar size bir uygulama buldum. O uygulamanın ismi Struct var. Struct. Uygulamamızın ismi Struct. Biraz geç söyledim. Çünkü baktım hemen telefondan ismine. Neyse böyle videomuzun gelmesini istiyorsanız like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Tamam. Şu patrondan da maaşımızı çekelim. Ama artık patron benim be bildiğim.
Yani patron gitti, nereye gittiyse. Altta boş öyle işte. Neyse evden bir çıkalım. Yeni araba da getirtiyorum. Getiriliyor yani. Hatta arabam gelmiş mi şuradan? Bakalım bir arabamız gelmiş mi? Kamyon istedim. Ondan sonra şurada Gose istedim. Çoban falan onları istedim de. Ondan şu Gose ile gidelim be. Bu araba güzel. Yani istediğim çıkarabilirim neyse. Patron nerede bakın. Patron taşımış lan sanki. Neyse. Şöyle hop tamam hop. Tamam, benzin almaya gideyim bari. Hop şöyle. Benzin. Benzin şuradaydı değil mi? Hemen arkamızda tam. Şöyle şuradan dönelim. Şuradan. Hop dön. Hop. Pizza yeri falan var. Neyse. Benzin kaç lira abi şöyle. Dur hemen benzinimizi alalım. Gel abi. Hop. Tamam. Alamıyor mu lan benzin? Neyse alayım. Aldım tamam. Teşekkürler abi. Kaç lira tuttu?
elli beş lira kardeşim.
elli beş lira istemedim mi ki? Abi sen oradan binlik doldur ya bana.
Fullleyeyim yani.
Full abi full.
Ya fulllemek daha fazla tutuyor da.
Tamam abi full sen bir şey olmaz.
Fullledim birader.
Tamam.
iki bin beş yüz T L.
iki bin beş yüz tamam al. iki bin üç yüz iki bin üç yüz elli olsun lan hadi.
Yok birader. Yok birader. Fazlasını alalım.
Hadi abi.
Bak müdür kızıyor birader.
Ya abi. Senden senden mi olacak ya? beş yüz lirasına bir şey de yok. beş yüz lira da zaten az. Neyse gideyim. Buradaki evler taşınmış ya. Aa, bu kimin evi lan? Ana, birisi var burada, kim o? Bir dakika bir dakika. Patron mu? Yok patron değildir abi. Patron benden de zengin lan. Aa, bu kimin evi? Bakalım bir. Bir dakika bir dakika. Patron bir arayayım. Doğru lan. Telefonu yanlışlıkla. Patron? Senin evine ne olmuş böyle? Tık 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 tık. Tık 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 tık. Evde mi? Bakalım.
Buradayım.
Efendim nerede nerede?
Buradayım.
Bu ne lan?
Dışarıda. Dışarıdayım.
Bu ne?
Dışarıdayım.
Ben evine girdim de.
<laughs> o, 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 ne? Patron size ne oldu?
Dışarıdayım, dışarıya gel.
Pat, patron. Siz benim evde kalın. Vallahi benim evde kalın bak.
Gerek yok.
Bak vallahi benim evde kalın bak.
Gerek yok dedim.
Bak vallahi diyorum bak. Patron gel şuraya ya, eve gidelim.
Tamam. Bana iş verir misin lütfen?
Tamam gel gel. Sana iş vermem ben. Sen çok tatlısın. Hem de seni seni ben kovmam, kovmam ki. Sen çok tatlısın. Gel. Aradan dört yıl geçti.
Yaşasın.
Aradan dört yıl geçti diye seni unutmadık yani. Gel patron gel. Bana kötülükler yaptın ama ben seni yine de seviyorum patron benim.
Geliyorum, bekle.
Sen çok tatlısın. Vallahi. Gel. Gel hadi. Benim ev de burası.
Oha. Çok güzelmiş.
Ben sana para veririm bak.
Ya ben bir hataya bulaştım.
Gel.
Kumar oynadım.
Ya patron kumarlar. on sekiz yaş ve üzeri sen ne kılığına girdin?
Ya ben altıma karton koydum.
Ya.
Böyle bıyıklarını çizdim böyle kalemle. Kumar oynadım.
Gerçek. İnandılar mı?
Kaybettim. Zaten kumar ne onu da bilmiyorum ki ben öylesine. Para kazanıldığını da öğrendim. Oynadım zaten param vardı. Hepsi yok artık.
Gel.
Hiçbirisi yok.
Gel ben sana para vereyim şuradan bir iki bin lira yırttır be. Yırttırayım sana al. iki bin lira.
Cidden mi?
He, al iki bin lira. Yeni ev alırsın.
Oy, oy, yaşasın, yaşasın, yaşasın de.
Tamam gel gel bak senin evin, senin yatakların burada. İstediğin kadar yatakta yatabilirsin bak. Biliyor musun?
Ya teşekkürler ya. Öpeceğim lan, öpeceğim, valla öpeceğim. Gel lan. Tamam.
Tamam.
Oha ganca.
Bu ranzaya vallahi nasıl çıkıldığını ben de bilmiyorum.
Çıkmayız böyle.
Burada da televizyonum var bak senin.
Oh.
Güzel televizyon var burada da. İşte burası da hasta. Hastaysan buraya gel otur.
Ya ben burada sıkıştım.
Nerede?
Buradayım.
Nerede? Nerede? Gel gel. Canım benim gel.
Kucağına al beni.
Tamam.
Oy.
Bir dakika sen çık. Heh.
Oy oy yaşasın yaşasın.
Tamam. Gel kucağına alayım. Evi gezdireyim.
Hay ay.
Aileye davet et dedim senin. Arkadaşları da ekleyeyim. Hop hop.
Nereden alınıyordu lan koyağını? Etkinlikler, danslar, ifadeler, hareketler, duygular, etkinlikler, kalın, kese, basketbol, zıplıyor kuralları, kurt, kurtla. Uhu, neyse. Alınmıyor ya büyüktüm, gel.
Ya tamam.
Bak işte burada da şeyimiz var böyle. Yer nasıl?
Oha televizyona bak. Bendeki ufacık bir şey.
İstiyorsan sana televizyonu satarım valla.
Oh, oh, korktum ya.
Bir yan açılıyor bu. Gel. Televizyon açık kalsın, bir şey olmaz. Elektrik faturalarını öderim ben.
Ya bu da hastaların yeri var.
Yani burada da hastaların yeri var. Gel burada da video çek. Aa, video açık kalmış. Neyse kapatayım. Tamam. Ya işte burası da şey.
Ben de önceden YouTuber'dım biliyor musun? İ- İbrahim Osman diye kanalım vardı benim.
Hı hı. Hı hı hı, biliyorum biliyorum. Burada işte çiçekler falan var.
Abone miydin sen bana?
Aboneydim aboneydim. Burada da işte yerimiz.
Oley, yaşasın.
Şurada da şey vardı. İşte ondan sonra alt kata inelim. Alt kat bomboş zaten. İnmesen. Tamam böyle.
Hayır bakacağım.
Tamam bak bak.
Daha yeni mi taşındın?
Bir gün önce. Onlar al bomboş. Hiçbir şey yok. Masa var, bir şey var falan.
Hayır.
Hiçbir şey yok masa.
Ben de bir gün, ya bundan daha kötüydüm de benim durumum.
Gel.
Ya ben de bir gün böyle zengindim işte. Ama okumaya bulaşmayacaktım.
Gel bakayım. İşte burada da şöyle şöyle şöyle. İşte bu kadar. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir dakika arkadaşlar, size bir size bir, bir şey not söyleyeceğim.
Ve
Arkadaşlar kumar sakın oynamayın. Kumar işte böyle yapıyor insanları böyle. Ya
arkadaşlar ve herkese güzel davranın, kötü davranırsanız o da elbet bir gün size kötü davranacaktır arkadaşlar. Hiçbir zaman yanındakilerinizi boş bırakmayın. Değil mi bebekciğim?
evet iyi abi.
Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Küçük bir roleplay tarzı yapmaya çalıştık ve bay bay.
Baba görüşürüz.